Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir oyunla sizlerleyim. Temple Run. Herkesin istediği Temple Run. Başlıyoruz. Şeref yakınlaştır. Video Şeref çekiyor. Şeref yakınlaştır kanka. Bu arada en son Elçin oynuyordu. Yani kardeşim, o yüzden kız, kusura bakmayın, değiştirmeyi unutmuşum. İki sefer daha oynayacağız. Nasıl olsa üç seferlik.
Sen hiç maden ocağına girdin mi bunda?
Girdim. İki kesme, üç kez.
Neyle geziyorsun orada?
Neydi? Maden hani şeyleri oluyor ya.
Trenle.
Aynen trenler.
Ben kaç kere gezdim ya. Bugün 5 kere girdim.
Oha. Neyse. Of, burayı niye atladım ben? Hı?
Oha lan, Mert'in ne gür sesi var. Buraya geliyordu. Sen şapka aldın mı? Bende şapka da var.
Ya babam işte 30 milyarım vardı, 6 milyarım kaldı.
Ha, o parayla alınmıyor ki.
Nasıl?
Koleksiyon biriktiriyorsun, sandıklar var.
Ne onların?
İngiliz şapkası var. Türk yok. Heh, maden.
Of çok güzel.
Yalnız elini biraz çeker.
Biraz zor gözüküyor da. Evet kardeşler, madene girdik.
Bu madeni çok seviyorum ya.
Of of of. Bak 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 bak.
Kafanı eğmen lazım.
Of kine of.
Kafanı eğ.
Of kine of.
Bir daha eğ. Tamam, süper. Şimdi çıkacağız. Keşke çıkmasak lan girince.
Allah. Gidiyordu bizi kafacık amcılar. Oh!
Oğlum orası yarım şey.
Ah!
Böyle tutacağım.
Aa, neyse. Şimdi arkadaşlar videonun altına yazarsınız kız mı erkek mi? Şimdi bakacağım hangisi daha iyi. Bence işte ikisi de güzel bence de. Siz bir bakın, sizin kararınıza videonun altında. Yapamadım, niye olmadı? Neyse bakalım. Erkek bence biraz daha mı yavaş koşuyor Şeref?
Evet.
Aynen, kızın bacak biraz kamu kızını. Alt katta ne oluyor? Çocuk dövüyorlar alt katta.
Şaka şaka.
Gitti kafa gitti.
Kardeşlerimiz deliriyor.
Gitti vallahi.
Bak o chestlerden işte.
Minecraft'ta kaldı. Minecraft çeker miyiz? Çekemeyiz. <laughs> Çekme.
Evet, çekmeyin. Minecraft sıktı hepimizi.
Bak ne olacak biliyor musun anca? Nasıl çekeriz biliyor musunuz? 1 milyon tane Like gelecek bu videoya. Şu Temsör'ün videosuna. Anca öyle çekeriz.
Ayrıca Nether'a gidişi de biliyoruz.
Aynen nedir gidişi de biliyoruz.
Yani ona göre.
Tablette versiyon bak. Şeyde değil. En üst sürümü.
Bilgisayar değil, tablet.
Ne yaptım lan ben öyle? En üst sürümü bak.
En sürüm değil ya. Bizim indirdiğimiz siteye öyle koymuşlar. Ayrıca indirdiğimiz sitenin adı da cepte ne?
Of lan. Neyse ya.
Ağır. <laughs>
Bu ne çıkmış?
Kartal kafası.
Kartal kapısı. 4 tane çıkmıştı bana. Üf, hadi ya geç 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 geç.
Bu oyunun biri mi daha güzel, ikisi mi?
Bence ikisi daha güzel.
Bence de.
Annemin telefonunda biri var, ikiyi ne bulamamış, biri yüklemiş. Biri yüklemiş böyle, bunun oyunun grafikleri hiç güzel değil bak. Bir de mesela şöyle atlıyor. Gördün mü bak bunda duman çıkıyor. Duman bazen çıkmıyor. Bir de onlar 4 tane koşturuyor. 4 tane birden yakalayabilir abi seni. Yani oradan bir saçma olmuş.
Evet.
Onun yavruları. Bir de kıyafetler sanki adam 100 kilo anasını satayım.
Aynen ya.
200 kilo böyle aşağı sarkıyor.
<laughs>
Annemin telefonundan değil ya. Ben bir kere yanlışlıkla 2 yükleyeceğim diye biri yüklemiştim. Bunlar öyle. Sadece telefondan değil.
Kanka sen şeyi mıknatıs yapsana.
Ne?
Hani şurada kalkan var ya, para topluyorsun kalkanın. Onu mıknatıs yapabiliyorsun. Ben mıknatıs yapmıştım.
Nasıl?
Gösteririm. Videoyu bitirelim. Ya da gösteririm üçüncü yere başlamadan da bu kaçıncı?
Zaten şu an 3. eldeyiz.
O zaman onu da gösteririz, öyle bitiririz ya.
Aynen. Arkadaşlar da diyorsun. Ondan sonra abi yok ne olmadı? Abi yok neden olmadı? Arkadaşlar
Allah'tan oraya çarpınca şey olmuyor. Ben öyle çarpıyorum. Buraya en kolay yer ya. Burası zor biraz. Çünkü böyle bir şeyler falan devriliyor. Aniden. Bak onda yanıyorsun. Şimdi bitti.
Kaç para toplamışız? Ah, yazmıyor. Profesyonel 5 almışız. 179.
Şimdi şeye tıkla. Upgrades. Adamın üstünde kalkan var. Ona tıkla. Orada bak altta biraz mıknatıs olması. Aa sende açık değil ama he maskeleri toplayınca ama koşu yapabiliyorsun. Boost.
Bir şey yapalım.
Neyse hadi bitiriyor muyuz? Ne yapıyoruz?
Bak bunu alacağım. Allah belanı versin. Şunu alacağım. Bunu almam lazım. 11 benim var. Rüyamda.
<laughs>
Neyse artık biz de şunu alalım. Şunu.
Bu alınır ya.
Aman bunu almıştım. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bir dakika. Şöyle video selfie. İkimiz.
Beni abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Kardeş kanallarımız Muhammed Şerif Kaymaz'a da abone olmayı unutmayın.